Ve merhaba arkadaşlar ve nihayet beklenen olduğu Dof Robotik'te açılış rakamları geldi. Açılış itibariyle teorik eşleşmede yine tavandaydı ve açılış itibariyle 10 saniyede aslında tavan bozdu. %6.7 ile açtı 135 lirayla ama tekrar 10 saniyede tavana gitmeyi bildi. Yanında Marmara Holding de tavana gitmeyi bildi. Yani güzel, güzel gidiyorlar. Yani gerçekten şaşılacak durumdayız. Ne diyelim? Dof Robotik'te bu tavan serisi, bu tavana gitme sevdası umarız devam eder. Ama hep söylediğimiz, yine söylüyoruz. Bu saatten sonra ne tavana emir verilir, bu saatten sonra ne hisseye girilir, beklenir. Kime satacağız arkadaşlar bu saatten sonra diye düşünüyorum ama yine de para sizin, yine de yatırım sizin, yine de şirket sizin. Bugün açılış itibariyle 14. günün açılışı itibariyle %5 kadar bir el değiştirme oranı var. Toplamda %629'a ulaştı. 14 günde el değiştirme oranı. Tavanda 1.2 milyon lot alış emri var şu anda. Sıkıntı yok. 320 milyon TL'lik bir işlem hacmine ulaştı. Şu anda 321 milyon 355 bin TL. Onda da sıkıntı yok. 139 lira 20 kuruş fiyattan 12. işlem gününün tavanında hemen hemen fiyatlanıyor şu an. 12. işlem, yani 14. işlem günü 12. tavanını yapıyor. Gayet de iyi. %209 karlılık oranına ulaştı 14 günde Dof Robotik arkadaşlar. Nasıl? Güzel değil mi? Yani kararlı duruyor. Halen güçlü duruyor. Sanki bugün akşama kadar da bu kararlı duruş devam edecek gibi görünüyor. 10. tavanda, 9. tavanda, 10. tavanda bir tavan bozdu. Bir gün. O da geçen hafta SPK'nın yeni halka arz onayı getireceği gündü. Yeni halka arz onayı gelmeyince anlaşılan ki Dof Robotik'te bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı sahip kalmaya devam ediyor. Bugün gayet güzel, güçlü bir şekilde tavan seyri devam ediyor. Bakalım akşama kadar devam edecek mi? Gün içinde biz yine rakamları buradan sizlerle paylaşırız. Marmara Holding'de de tavan devam ediyor. 11 mi oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. tavan. Buraya da bir yuvarlak çizelim ya. Özlemişiz değil mi? Geçmişte halka arzlarda bunu yapmayı. Gayet iyi gidiyor da. Polho. Bir de Polho'ya bakmak istiyorum. Polho'daki Polisan Holding'deki durum nedir? Kısmi bölünmeyle Marmara Holding olmuştu. Vay, o da tavan. Vay be. Vay be. Ne diyelim? Ne diyelim? Biraz da şanslı mı olmak lazım diyelim. Biraz da şirketin içinde mi olmak lazım diyelim. Biraz da şirkete güvenmek mi lazım diyelim. Dof Robotik'te 14. işlem günü 12. tavanda devam ediyor.